Oh, mis gibi kokuyor ya. Çok özledim. Herkese selam. Ee, aşırı uykum var gerçekten. Saat şu an üç buçuğa gelmek üzere. Aha, lensim çıktı. Aha, çıkmamış. Şimdi sahur hazırlayacağız beraber. Hadi hazırlayalım. Evet, biz sahurda normal bir şekilde kahvaltılık yiyoruz. Arkadaşlar salamı nasıl yaptığıma bakar mısınız? <laughs> Bu ne? Çünkü bu dilimlenmişti ve asla alınmıyor. Bu şekilde. Bu arada bunlar da annemle babamın <laughs> yaptığım meşhur bazlamalar. Burada bir tane boş poğaçamız var. Şimdi ıhlamur ısıtacağım. Bir de pilav. Evet, bu donmuş. Mis gibi pilav da yaptım. Oh. Ihlamurumuzu da unuttum konuşalım. Aa, hala konuşamıyorum. Boş verin.
Salatalık gidelim.
Hı hı, bir tane doğradım. Çok olmasın diye. Herkese günaydın. Merhaba arkadaşlar. Dün akşam en son sahurda kaldık. <coughs> Ee, sahurdan sonra tabii ki de çekemedim çünkü hemen yatağıma koşup uyudum. Bugün bir sürü bir sürü işimiz var. Yani aslında böyle çok <laughs> abartılacak şekilde değil de akşam için ablamlar gelecek iftara. Ablam bir iki saat sonra gelir gerçi de. Onun için hazırlık yapacağız. Şimdi de devam ettireyim dedim. Çünkü sadece sahur üç dakika falan <laughs> olacaktı. O da bir tık az. Öyle şimdi yatağımı toplayayım. Yeni uyandım çünkü. Sonra da güne beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün annemle beraber yöresel yemeğimiz olan kara lahana sarmasından yapacağız.
Tamam işte.
Evet, içimiz e, pirinç, kıyma, soğan, salça, işte baharatlardan nane var, pul biber var, karabiber var. Anne başka ne vardı?
Maydanoz.
Heh, maydanoz var. O şekilde iç hazırlıyoruz. E, bunları sarmadan önce de bu kara lahana yapraklarını haşladık. Bu arada bunlar da, anne bunlar kara lahananın sapı değil mi? Aynen sapı. Bunları da böyle dibine koyuyoruz. Bunları da pişirip yiyoruz. Güzel oluyor.
Evet, şimdi burada mora kompostu. Mo- mora derken morayı. Ha ya. <laughs> Böğürtlen kompostosu yapıyoruz. Çünkü biz ona mora diyoruz. Çünkü neden olmasın. Ve burada da ekmeğimiz oluyor. Annem de arkadan fısıldıyor <laughs> yöresel. Evet, yöresel olarak mora deniliyor çünkü. Burada da mis gibi ev ekmeği.
Sineklendi.
Çiçeklerimiz mi sineklendi? Bayağıdır yoktu ama. Hep annemin yüzünden ha.
Yeni birkaç, birkaç gündür yine var. Onları yakalamaya çalışıyorum.
Arkadaşlar burası bizim şey botanik bahçesi. Bakın şunlara bakın. Burada böyle. Sonra bir yerde sebzelerimiz vardı. Bakın şurada marulumuz falan var. Bayağı iyi. Çok parlıyor ama. Böyle.
Yakalayamıyorum ki.
Evet, sinek yakalamaya çalışıyoruz.
Çabuk kaçıyor. Ama buldum çiçek. Şey, sineği.
Ne?
Kapının dibinden uçuyor.
Sardunya.
Ha. Oha.
Evet, hemen açalım.
Erman, ekmek hamurundan bir farkı var mı?
Ekmek hamurundan farkı sıvı yağ. Üç kaşık sıvı yağ konulması kızım. Başka farkı yok.
Hmm. Ne zaman şişer?
Bekle.
Şişecek az sonra.
Böyle bir anda mı çıkıyor?
Aha. Çabuk erken davrandım ya. Neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şişiyor.
Ya şişiyor şişiyor.
<laughs> Gördün mü Ezel?
<laughs> Balon gibi.
Nasıl şişiyor?
Ben yaparım ya.
<laughs> Yaparsın tabii.
Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. <laughs> Allah ya.
Olaya bak ya. Nasıl patlıyormuş.
Tekrar çevir.
Evet arkadaşlar, bizim iftar... Yo gel gel bir şey olmaz. Bizim iftar soframız bu şekilde oldu. Bu annemin yaptığı komposto. Öyle işte.
Hocam bana kırmızı on iki, siyah sekiz.
Evet. Baba kırmızı on iki perde, siyah sekizim yok.
Gel de gelsin işte. Tarafı şerbetini çok güzel çekmiş.
Bak gördün mü?
Aynen. Ben çok oldu dedim ama olmamış.
Ne çok.
Şerbetine bir tık çok demiştim ama.
Tatlı şerbetli oldu.
Yok, o tatlı öyle seviyor.
Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi şekerpare yapmaya karar verdik. Tarifine internetten baktık biz de. üçe dört değil mi? üç bardak şeker, dört su bardağı şey su. Deneyelim bakalım. Arkadaşlar şimdi bunu ben yoğuracağım. Dur şunu bunu elimle şey yapmam lazım. Eldiven taktım.
Evet, yoğuralım bakalım. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Vallahi ilk defa yapıyorum. Bilmiyorum. Evet, şimdi şekerparelerimi yaptım. Üzerlerine de böyle fındık ekledik. Bu fındıklar kavrulmuş fındık. Belki de çiğ konuyordur, emin değilim. Şimdi bunları fırına atacağız. Evet, şimdi şekerparelerimizi <laughs>
Aa, güzel oldu ha.
Olur mu?
çıkardık. Üstüne şerbetini dökünce daha da güzel olacak. Şimdi şerbetimizi döküyoruz.
Dur, ha dur. Şunu alayım şuradan üstünü atacağım.
Elimi yaktım.
Diğeri de Bismillahirrahmanirrahim.
Gözükmüyor şu an.
Alayım mı leğeni?
Al leğeni.
Hmm.
Daha da küçük yapabilirdi bunları.
Ya işte şeklini anne. <laughs> Güzel olmadı mı yine de?
Çok güzel oldu. Görünüşüne baksana. Tadı da müthiştir bunun.
Yani kesin. <laughs> Ama şimdi şeklim. Neyse canım, her şekerpareci de küçük yapmıyor.
Hayır, büyükleri de var. Ovalleri de var.
Annem şu an
He.
Seninkini bir tane yemek lazım.
R yapıyor.
Sizin yaptığınız büyük bir ihtimalle paşa pare.
Olsun, adı paşapare o zaman. <laughs> Ne yapalım? Evet, artık akşam oldu. Ablamlar gitti. Ben de saçım bakın yatağıma geldim. Artık uyuyacağım. İnşallah videomu buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.